Ben Hasan. Arkadaşlar YouTube'da köy hayatı içerikleri üretiyorum. Videoları çekiyorum diyeyim daha doğrusu. Benim inşaat alanında Yakup abi ve ailesiyle tanıştık. Ben de tam olarak bilmiyordum. Bir gün ziyaretlerine geldiğimde evlerine durumlarının yani kötü olduğunu gördüm. Video çekmek istedim. Eksiklerini gördüm. Video çekince sağ olsun izleyiciler de takip edenler de yardım etmek istediler. Bana güvendiler. Buradan hepsine teşekkür ederim. Güvenlerini boşa çıkarmayacağız. Göründüğü gibi zaten de ilk etapta ev alışverişi yapmıştık. Şimdi evleri de kötü olunca biraz daha yardım gelince evlerini düzeltmeye başladık. İnşallah güzel olacak. Ustaların da ellerine kollarına sağlık, bizi kırmadılar. Dört dörtlük işçilik yaptılar. Sizler sağ olun, yardım edenler sağ olsun, izleyenler sağ olsun. Heplerinden Allah razı olsun. Ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Sağ olsun izleyiciler yaptı. Buradan hepsine teşekkür ediyorum.
Ben Yakup Eser. Allah'ım Hasan Ay'ın takipçilerinden Allah razı olsun. Allah daha çok versin. Allah tuttuklarını altın etsin.
Allah razı olsunlar. Hasan Ay sağ olsun. O övde oldu, o yardımcı oldu. Yaptırıveren o oldu. Yaptıranlar Allah razı olsun. Bu ev yapılalı var ya ben on sekizinde evlendim. En büyük oğlum seksen üçlü. Ben o zamanlardaydım şu ahır var ya, şu ahırdaydım, o yanına gittim. elli bir sene olmuş o evi yapalı kendisi. Bir gözleri de geldiğimde, geldiğimde bir gözleri de palas pantırasıydı. Bu evde biz böyle günümüz geçtiydi. Vallahi çok sevindim ben. İnanın ki çok sevindim ben. O eşyalarla alındığında ben utanırdım ben. Misafir geldiğinde var ya ben misafir almazdım. Sofa var ya. Çok iyi oldu. Allah razı olsun. Buzdolabımı da alıverdiler. Sevinirim ben, dualar ederim. Gittiğim yerlerde eylem, evde eylem. Hep duacıyım ben. Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık. Allah'ım tuttuklarınız altın ola.
Öbürü nereden kaybediyor?
Çıkardı nerede kim biliyor musun?
Aynen. Hiç ama çok kolay çıktı.
Var ya çok şey ettim canım.
Nasıl kolay olur? Ben çayımızı içelim var değil mi?
Ben getiriyorum çayı.
Halim ağayın geçti.
Tabakları koyayım mı?
Çay. Hayır.
Bebek.
Benim kedim güzel, çatılım değil mi? İlanı bu tuttu geldi. İlanları gene getirivereceğim bana. Yok. Getirmek yok. Ben kediyi severim. Kıyamam kedilere. Üç tane de köpeğim var. Bu da mı şu? Aman benim uslu babir bu da benim uslu babir, isli babir bu da. Bunun adı da var babir bu da öyle. <laughs> Ben kedileri severim. Kim ne derse desin. Ben kedilerimle yanı başıma birikirler. Ekmeği verin yanı başımda yerler.